Herkese merhaba. Bugün deniz akvaryumu arıtma suyu ile T D S sıfır su nasıl alıyorum bunu anlatacağım. Bu araştırmayı ben de çok yaptım. Daha önce normal arıtma suyundan kullanıyordum. Reçine filtrem burada. Ek olarak burada da içme suyumun depoları mevcut. Buraya içme suyum doluyor. Hem içme suyu hem de T D S sıfır olarak kullanıyorum ben arıtmayı. Burada şu anda T D S sıfır su alıyorum. Aynı zamanda T D S'yi kullanmadığım zaman içme suyu da alıyorum buradan. Ee, buradaki yukarıdan burada içme suyum geliyor. Bu aşağıda T D S sıfır su reçineden geçirerek alıyorum. Giriş hortumlarım burada. Burada ilk filtrem var. Buradan ilk giriş suyum bu filtre. Buradan su giriyor. Ee, buradan geçip diğer filtreye ulaşıyor. Diğer filtreden diğer filtreye geçiyor. Üçüncü filtreye. Buradan da membrana gidiyor. Asıl olay membrandan sonra başlıyor zaten. Su membrandan geçtikten sonra buraya bir T koyuyoruz. T'den bir su içme suyuna gidiyor. Diğer su reçineye doğru gidiyor. Su buradan geliyor membrandan. Buradan reçineye, bu taraftan da tatlandırıcıya doğru gidiyor. Tatlandırıcıdan giden su, e, benim depoma gidiyor. Yani bu içme suyuma gidiyor buradan. Diğer su, e, reçineye gidiyor. Burada ben kapattığım zaman şu anda kapalı, içme suyuna gitmiyor bu su. E, buradan ben reçineyi alıyorum diğer filtreden. T'den gelen su buradan reçineye gidiyor şu anda. Ben reçineyi kapatırsam, diğerini açarsam içme suyuna gidecek. Reçineden geliyor buradan şu an T D S sıfır su bidona doluyor. Buraya da bir tane koydum vana. Olur da buradaki vana açılırsa yanlışlıkla su boş akar. Daha önce başıma geldi. Burada kapatıyorum. Buradan da kapatıyorum. Güvenlik amaçlı yaptım aslında ben bunu. İki tane vanayı koymakla. Daha önce benim T D S'm yetmiş seksenlerdeydi. Bu şekilde kullanıyordum akvaryumda ama sorun olmaya başladı. Uzun vadede sorun yaratıyor. T D S sıfır su kullanmanızı öneririm. Buradan dediğim gibi burası vanam kapalı. Tatlandırıcıya giden bir şey yok. Buradan sadece reçineye geliyor. Direkt tatlandırıcıya gitmemesi lazım bu suyun. Reçineden geçiyoruz. Daha iyi reçine filtreler var. Daha büyükleri var. Onlardan da almanızı tavsiye ederim. Ben bundan sonra ona geçeceğim. Ee, üç filtre, membran ve tatlandırıcı içme suyu oluyor. Şu üst taraflarda girişler. Buraya dikkat edelim. Giriş, suyun gireceği bölümler. Bak burası çıkış.
Burada da tatlandırıcı da yine aynı. Bak membranda da ilk giriş su. O kapaklı taraflar giriş olacak. E, buna dikkat edelim. Ters da bağlamayalım arıtmaları. Bu sefer sorun yaratabilir bize. Ben içme suyumu da buradan alıyorum. T D S sıfır suyumu da buradan alıyorum. Bu vanalar sayesinde aç kapa yaparak e, tatlandırıcı ve reçineye suyu gönderiyorum. Arıtmayla alakalı bir destek isterseniz sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Yardımcı olurum. Ee, babam da bu işi yaptığı için e, biraz ufak bir araştırmayla ben de bu şekilde bağlantılarımı yaptım. E, aslında filtrelerimi de yeni değiştirdim. İnternetten filtre almıştım. E, onları taktım ama memnun kalmadım. üç gün sonra tekrardan çıkartıp yeni bir filtre aldım tanıdığım yerden. İnternette ucuz diye çok güvenmemek lazım. Bu hem sağlığımız için hem akvaryumumuz için önemli bir konu. Ben de normal içme suyundan aldığım için T D S'm yüksek olduğu için K H yükseldi. E, bunu düşürmem için T D S sıfır suyla ekleme yapıyorum. Her ekleme yaptığımda testler yapıyorum. E, bu testler sonucunda bir düşme yaşanıyor K H'ta. Sistem bu şekilde. Herkese keyifli hobiler diliyorum.